Ay o nasıl az kaldı yiyeceğim ha. Ay. Sultan daha peynirine basmadı gerçi.
Sus sus sus.
Ya
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Zıplıyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Büyük kafayla golü kurtarmaya çalışacak. İşte büyük kafa böyle kullan kayboldu. İyi kurtardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geç kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ceza sahasına doğru fark açıldı ama hala şansı var. Top ağlarda ve gol. Gözden kayboldu. Vücudunu siper ediyor adeta. Çivi gibi çaktı. Havada buzlama basıldı. Durum 4-3. Top kayboldu. Oyuncu yerinde duramıyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. İyi vurdu. Artık kalan son 45 saniye. Kafayla topu uzaklaştırdı. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Mükemmel bir kafa golü. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Kafasıyla vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ceza sahasına doğru güzel bir kafa vuruşu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden yuvarladı. Vurdu ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Oradan golü var. Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Maç bitmek üzere. Alttan gol amaçlıyor. Topu havada tuttu. Maç bitmek üzere. Ve maç bitti. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Maç golle başladı. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Süper kurtarış. Ceza sahasına doğru kale önünde savunma yapıyor. Direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı. Fileleri havalandırdı. Topu sürüp şimdi ateşli bir şut gelecek. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve gol! Oyuncu donduruldu. Havadan vurdu. Maç şimdi 2-2. Görünmez oldu. Havadan vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Skor 3-2. Topu sürüp gol arayacak. Ve top ağlarda. 45 saniyeyi doldurduk. Üstten gol peşinde. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Örümcek ağlarını temizledi. Maç görünmez top. Ayağının içiyle vurdu. Direkten döndü. Bu olmadı. Topu istemedi. Kale buzlandı. Yerden gol arıyor. Şansını kafayla denedi. Top kontrolünü aldı. Heyecanlı maçta Allah'ım gol! İyi vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Artık son düdük bekleniyor. Ağları deldi. 90 saniye sona erdi. Ezici bir farkla maç sona erdi.
18'de.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılı. İlk tercihi süper güç oldu. Büyük kafa gol getirdi. Aman Allah'ım, top nerede? Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Güzel şut. Çivi gibi çaktı. Direkt geçit vermiyor. Ayağının içiyle vurdu. Bu gole şapka çıkar. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Top dağlara taşlara gitti. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Şanssız gol. Top çok zevkli bir maç oluyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Oradan golü var. Kalede çok rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantileme. Akıl dolu bir vuruş. Şansını üst taraftan vurdu ve gol. Maçta son düzlüğe girildi. İyi vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçın başında hakem kartıyla müdahale etti. Mükemmel bir gol. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. İşte bu kadar. Ayağının içiyle vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Mükemmel bir kafa golü. Topu direği ve son düdük. Adeta gol yağmuru izledik. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Süper gücünü erken kullandı. İki oyuncu da maça agresif başladı. Direkt rakip kaleye yapamadığını kendi görünmezliği buldu sanki. Golü üstten arıyor. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Oyuncu dondu. Gol!
Buzu tekmeyle kırdı. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Büyük kafa kullandı. Kafayı büyüttü ve golü şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Direkt. Süper bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Klon toplar. Top direkten döndü. Artık kalan son 45 saniye. TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Top direğe çarptı. Maalesef maç tekrar başladı. Oradan golü var. Top ağlarda ve gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali. O nasıl bir şut? Maçın son 30 saniyesi. Allah'ım gol! Bir kafa ve gol!
Zil çaldı.
Zil her zaman çalıyor.